Tatil yoğun bir tempodan kaçış sağlar. Ama dönüşte yeniden rutinlere uyum sağlamak her zaman kolay olmaz. Bu durum literatürde tatil sonrası sendromu ya da geçiş stresi olarak adlandırılır. Tatil sırasında dopamin ve serotoninin artışıyla kendimizi daha da mutlu hissederiz. Ancak sorumluluklara dönmek kortizol seviyesini yükseltir. Biyolojik saatimiz bozulmuşsa da uyum daha da zorlaşır. Bu hızlı değişim keyifsizlik, işe gitme isteksizliği, yorgunluk, uyku bozukluğu, dikkat dağınıklığı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Özellikle tükenmişlik yaşayan, iş-yaşam dengesi bozulmuş, mükemmelliyetçi kişilik yapısına sahip bireyler bu süreçten daha da çok etkilenirler. Başa çıkmak için tatilden bir iki gün önce dönmek, uyku düzenini yeniden oturtmak, görevleri önceliklendirmek ve küçük hedefler koymak faydalıdır. Kendinize karşı öz şefkatli bir biçimde yaklaşmak da psikolojik dayanıklılığı arttırır. Eğer bu belirtiler iki haftadan uzun sürüyor ve işlevselliğinizi ciddi bir şekilde bozuyorsa bir klinik psikologdan profesyonel destek almak önemlidir.